Nilsu'nun Gölü. Fedakarlığın masalı. Bir zamanlar yemyeşil ormanların ortasında berrak sularla dolu küçük bir köy vardı. Bu köyde Nilsu adında kalbi sevgiyle dolu küçük bir kız yaşardı. Nilsu'nun en sevdiği yer köyün yakınındaki göldü. Bu gölde oynar, kuşlarla konuşur, balıkları izlerdi. Bir yıl köy kuraklıkla karşı karşıya kaldı. Gölün suyu her gün biraz daha çekiliyor, toprak çatlıyor, mahsuller kuruyordu. Köy halkı çaresizdi. Gölün kuruması demek, yaşamın bitmesi demekti. Nilsu bir gece rüyasında gölün ruhuyla konuştu. Göl ona şöyle dedi: Eğer birisi en değerli şeyinden vazgeçerse, göl yeniden hayat bulur. Nilsu sabah kalktığında düşündü. En değerli şeyi neydi? Göl kenarında her gün konuştuğu, ona arkadaşlık eden sihirli beyaz bir kuğu vardı. Kuğu yalnızca Nilsu'ya görünürdü. Onu çok seviyordu. Nilsu gözyaşları içinde kuğusuna veda etti. Onu serbest bırakıp ormana yolladı. Kuğu gökyüzüne doğru süzüldü ve kayboldu. Ertesi gün köy halkı büyük bir şaşkınlık yaşadı. Göl yeniden dolmuştu. Suyu daha berraktı. Ağaçlar yeşermeye, çiçekler açmaya başlamıştı. Herkes bu mucizeye sevinmişti ama Nilsu sessizce kuğusunu özlüyordu. Aylar sonra bir sabah göl kıyısında bir tüy buldu. Bembeyaz ve parlayan bir tüy. Kuğusu gitmişti belki ama onu asla unutmamıştı. Masalın mesajı. Fedakarlık bazen en çok sevdiğimiz şeyden vazgeçmek anlamına gelir. Ama kalpten yapılan her fedakarlık bir gün hayat olarak geri döner.